Enginarlarımızı <laughs> enginarlarımızın kararmaması için limonlu su koyuyoruz.
Ama biz hemen yaptık.
Yoksa enginarlarımız kararır.
Ama biz
Ondan sonra ocağa, aygazımıza tenceremizi koyuyoruz. Bir kısık ateşte pişmesini bekliyoruz. Üst kata çıkıyoruz, bekliyoruz. beş on dakika sonra aşağı iniyoruz merdivenlerden. Bakıyoruz pişmiş mi? Çatal batırıyoruz, pişmemiş. Tekrar merdivenlerden üst kata çıkıyoruz. Üst katta oturuyoruz biraz. beş on dakika sonra tekrar merdivenden iniyoruz. Mutfağa geliyoruz. Çatal batırıyoruz. Çıt, pişmemiş. Aa, sonra biraz altını açıyoruz. Altını açıyoruz. Güzelce ne pişiriyoruz. Fakat suyunu çekmesi gerekiyor. Sonra kapağını kaldırıyoruz tencerenin. O suyunu çekiyor ve enginarlar lokum gibi pişiyor. Sonra altını kapatıyoruz.
seni yerim.
Güzel bir servis tabağına alıyoruz.
Şurası ağrıyor.
Enginarlarımızın üstünü bizde dereotu yok. Dereotuyla süslüyoruz. Dereotu Sevil bulamamış, o yüzden, ama sizin marketlerde varsa mutlaka dereotuyla deneyin arkadaşlar. Çok güzel oluyor. <laughs> Afiyet şeker bal olsun.